Doha İslam İşbirliği Teşkilatı Katar'da olağanüstü toplandı. Gündem İsrail'in bölgedeki saldırıları. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Katar'da temaslarına devam ediyor. Doha'dan sıcak gündemi Mert Hacıalioğlu anlatıyor. Mert.
Teşekkürler Merve Tepe. Başkan Recep Tayyip Erdoğan yaklaşık yarım saat önce Katar'ın başkenti Doha'ya iniş gerçekleştirdi. Akabinde ise zirve alanına doğru hareket etti. Takribi 15 dakika sonra İslam İşbirliği Teşkilatı acil kodlu bu zirvesi başlayacak. Dün Dışişleri Bakanları nezdinde biliyorsunuz görüşmeler ve toplantılar gerçekleştirilmişti. Hakan Fidan önemli temaslarda bulunmuştu. Özellikle Katarlı mevkidaşıyla birlikte bir araya gelmişti. Hem Katar Başbakanı hem Dışişleri Bakanı El Sani ile iki kez görüştü. Yine dün Mısır Dışişleri Bakanı ile görüşmüştü. Bugün Başkan Erdoğan geldi. Program 15 dakika sonra başlayacak. Şöyle programdan birazcık bahsedelim. Özellikle ev sahibi olan Katar Emiri Şeyh Temim açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Akabinde ise biliyorsunuz İslam İşbirliği Teşkilatı'nın dönem başkanlığı Türkiye'de Genel Sekreter Hüseyin İbrahim Taha da bugün ilk açılış konuşmasından sonra açıklamalarında bulunacak. Akabinde devlet başkanlarını dinleyeceğiz. Oldukça önemli, toplam 57 ülke var İslam İşbirliği Teşkilatı'nda. 22 ülkede Arap Ligi'nde var, Arap Birliği'nde var. İşte tüm devletler bir araya geliyor ve gündem İsrail'in saldırıları oluyor. Biliyorsunuz İsrail Doha'ya gerçekleştirmiş olduğu saldırılarla birlikte 5 Hamas üyesini, bir de Katar polisini öldürmüştü. Toplam 6 kişi ölmüştü. İşte İsrail'in bu saldırgan tutumuna son verme noktasında İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu acil kodu toplantısından özellikle savunma ve güvenlik konularında alınacak tedbirler başlığında oldukça önemli konuların masada olmasını beklemekteyiz. Başkan Erdoğan geldi dediğimiz gibi kısa bir süre sonra başlayacak. Tabii ki Başkan Erdoğan'ın konuşması da 16-17 gibi olacak. Şu anda görüntülerde sisteme düşmüş durumda, onu da belirtelim. Başkan Erdoğan'ın geliş anına dair arkadaşlar da onu ekrana yetiştirebilirlerse yansıtabilirler. Arkamızda bulunan ekranlardan da aslında Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın iniş görüntülerini salonda görmektesiniz. Bizler şu anda basın merkezindeyiz. Yanında Emine Erdoğan'la birlikte buraya geldi Başkan Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz. Yine uçakta bulunan önemli isimlerden bir tanesi de MİT Başkanı İbrahim Kalın'dı. Dışişleri Bakanı yoğun bir zaten mesai yürütüyor. Tabii ki tüm bu gelişmeler yaşanırken şöyle birazcık aslında bölgedeki saldırgan tutumunu gerçekleştiren İsrail kanadına ilişkin de önemli gelişmeler yaşanıyor. Rubio biliyorsunuz Amerika Dışişleri Bakanı Kudüs'teydi dün ve bugün. Bugün açıklamalarda da bulundu aslında. İsrail kadar İran'da bölgedeki önemli tehditlerden bir tanesi ifadelerini kullandı. Yarın da kendisi Doha'ya gelecek. Katar'da bir görüşme gerçekleştirecek. Tabii ki tüm bu konular bir potada eritildiğinde İsrail'in bu saldırgan tutumu devam edecek gibi görünüyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri halen daha Uygulamış olduğu politikalarla birlikte adeta İsrail'in yanında olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Ancak Amerika için Katar, Doha da oldukça önemli bir nokta. Niye diyeceksiniz? CENTCOM'un en büyük üssü burada yer almakta. O nedenden dolayı aslında bir yandan İsrail'e desteğini verirken diğer taraftan ise gerek Suudi Arabistan gerek Katar gibi ülkelerle de teması koparmamak adına bu girişimlerini sürdürüyor. İfade ettiğimiz gibi önemli bir zirve. Bu zirveden ne gibi kararlar çıkacak bunu da göreceğiz. Zirve sonrası taslak kararın kabulünü göreceğiz. Hep birlikte buna şahitlik edeceğiz. Tabii ki caydırıcılık noktasında atılacak adımlar oldukça önemli. Uzmanlar da bu hususta önemli değerlendirmelerde bulunuyorlar. Özellikle İslam İşbirliği Teşkilatı bundan sonra olası saldırılara ilişkin somut bir adım atacak mı? Evet, bugünkü zirveyle birlikte Katar'ın yanındayız. Bölgedeki bu saldırgan tutuma karşı, İsrail'in saldırgan tutumuna karşı birlik ve beraberlik mesajları verilecek. Ancak somut adım noktasında oldukça önemli beklentiler de var tabii ki. Onu da belirtelim. Zaten İslam İşbirliği Teşkilatı da 1969'da biliyorsunuz İsrail'in gerçekleştirmiş olduğu bu ve benzeri saldırılar hasebiyle kurulmuş olan bir teşkilattan söz etmekteyiz. Biliyorsunuz şöyle de bir durum var, ondan da bahsedelim. Özellikle bu bölgede bulunan ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri ile oldukça önemli savunma sanayi anlaşmaları vardı. Örneğin Katar 2019'da Amerika ile yapmış olduğu milyarlarca dolarlık anlaşmayla birlikte hava savunma sistemleri almıştı. Ancak bu İsrail'in gerçekleştirmiş olduğu saldırılarda bu hava savunma sistemleri çalışmadı. Radarlar bunu tespit etmedi. Yani bu atılan füzeler ve burada bunu hava savunma sistemleri dost düşman algılama noktasında kimi dost kimi düşman görüyor. İşte bunlar da tabii ki Katar tarafından özellikle Amerika'dan alınan silah sistemlerinin değerlendirilmesi noktasında oldukça dikkat çekici ve tedirgin edici. İşte bu nedenden dolayı aslında Başkan Erdoğan'ın başbakanlık dönemlerinden bu yana ortaya koymuş olduğu savunma sanayi vizyonunun diğer Arap ülkelerine de aslında İslam İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde bulunan ülkelere de rol model olması hasebiyle oldukça önemli ve dikkat çekici başlıklardı. İşte tüm bunlar ifade ettiğimiz gibi zirvedeki alt başlık olarak yerini alacak. Öte yandan önümüzdeki süreçte biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edecek Başkan Erdoğan, orada önemli toplantılar gerçekleştirilecek. Bu hususta Filistin'in tam üye olması, tanınması gibi birçok konu başlığı da değerlendirilecek başlıklar arasında. Tabii ki buradan çıkacak bu bahsetmiş olduğumuz zirve taslak kararında ne gibi notlar yer alacak? Kuşkusuz bunlar da oldukça önemli ve dikkat çekici olacak. Bizler buradayız, takibimizi sürdürüyoruz. İfade ettiğimiz gibi önümüzdeki saatlerde zirvedeki açılış konuşmaları, verilecek mesajları yine A Haber farkıyla paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Merve Tepe.